Allah'ım. Neyse gel. Selamlar, mükemmel bir videoyla karşınızdayım.
Hepinize
Bugün arkadaşlar <laughs> evet, Cumali ile beraber tekrardan bir korku oyunu oynuyoruz.
gece 12'de olay gelsin.
Cumali neredesin lan?
O yükleniyor şu an.
Le début de la fin. Başın sonu. Dur bir ya, ben oyunu bir Türkçe yapayım.
Geldim. Ama karanlık bir şey görmüyorum.
Türkçe yapayım.
Ha.
Ben de sorun başlangıcı. Aa, bu ne lan?
Ya da biter mi?
Ya bilmiyorum. Neyse boş ver.
Niye biz buraya indik lan?
Ne bileyim. Aldım ben anahtarı.
Anahtar aldım ben.
Ha, sen mi aldın?
Ha. İkimiz de alabiliyor galiba.
Tamam aç. Ben ateş yaktım senin için.
Açtım. Koridor gibi bir yerdeyiz.
Evet. Biz buraya nasıl geldik Cumali?
Dur bekle bak diğer kapılara bakabiliyorum.
Ne varmış burada?
Gezek lazım.
Aha, not buldum. Oda hastası 2.
Hastane burası.
Olabilir. Çünkü oda hastası. Hasta odası olabilir.
O düştü.
Merhaba, orada kimse var mı? Yukarıdan ateş geliyor.
Nasıl? Ya play.
Kapı var burada değil mi? Aynen öyle.
Açılıyor. Kanka ne yazıyor lan burada?
Bu ne lan?
Don't free me.
Don't fear me. Yani beni açma diyor ama biz manyak olduğumuz için açacağız.
Çubuk gibi bir şey var burada. Parlıyor.
Ne?
Bir şey parlıyor burada. Görüyor musun kırmızı şey?
Oğlum boş ver ya.
Bunu söylüyor. O zaman yoldur ya.
Aynen. O ne lan?
Işık var. Lamba. Kanka burası açılıyor, gel buraya gidelim.
Dur lan, arkada direkt bir yer var da. Dur.
Buraya bakıp da son
Hep beraber. <gasps> Tövbe yarabbim.
şey sandım yüksek bizi kavuracak sandım.
Vallahi ben de. Dur, ben anahtar buldum. Oğlum nasıl düştü ya?
Tamam gel. Ben de almak zorunda mıyım?
Yok. Zaten sadece bir tane var. Cumali sen bana ışık yap, ben de anahtarı tutayım elimde.
Lan.
Tamam artık. Gece oldu.
12 9 geçiyor. Dur dur, çıkma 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 çıkma. Belki bir şeyler vardır.
İşte bakıyorum. Aha, kağıt var.
Aa, not.
Oku.
Üstümüzde talihsizler var. Oğlum ne biçim bir şey bu? O değil de Cumali gelsene, bir yer buldum ben. Ha tamam lan, yok bir şey.
Bir yerde. Oyun hatası. Hadi ben çıkıyorum yukarı. Kapı niye açılmıyor? Ha tamam. Sen ısık tut, ben kapıyı açıyorum. Tamam hadi gel.
Ne? O neydi?
Duydun mu?
Duydum, aklımı aldı. Bir sürü oda var.
Ya. Şimdi mi diken diken ediyor lan burası.
Oğlum ne oluyor? Vallahi benim de. Ha, ışıklar gidiyor Cumali. Işıklar gidiyor.
Burada gitmesin. Allah rızası için gitmesin.
Bu gidecek gidecek gidecek. Aa gitmedi.
Biz de gittik o zaman gel.
Gitmedi gitmedi. Oğlum zaten bizim çakmağımız var ki bir şey olmaz. Cumali bak, bu odalardan bir tanesi çalışıyor. Yani açılıyor. Bak bakalım hangisi açılıyor.
Bakalım.
Ha bu açılıyor. Ben açarım, bırak.
Ne
<gasps> Cumali.
Ne?
<laughs> Bu ne lan? Gel bence biz buraya girmeyelim ya. Gel. Gel. Gel.
Aynen, o sen zorunda değilsin kanka. Ben gidiyorum.
<laughs> Neyse lan. Uf oğlum nasıl yanıp sönen bir şeyler var.
Çirköz lan bu. Kapandı lan. Oğlum söylüyor lan.
Ne kadar çirkin oğlum. Aha Cumali burada delik var. Ha. Allah'ım. Gel bakalım yürüyelim. Arkaya doğru yürümek gerekiyor olmaz.
Gel aynı anda yürüyek gel.
Gel. İkimiz de hem ışık yapmış oluruz. Galiba sağa doğru bir dönüş var. Orada bir kapı var ama Cumali arkada da bir yer vardı.
Arkada bir tane kapı mı var?
Arkada da bir yer vardı. Bilmiyorum yani.
Ama orası kapı, ama orada kapı yoktu bilmiyorum. Tek sen bas.
Tamam. <laughs>
Aynı basınca kapı.
Bu ne lan? Uy.
Kök. Ha geyik geyik.
Geyik mi?
Kraken yok kraken. Ahtapot yürüyor.
Ya boş ver ya, boş ver. Gördüm gördüm. Cumali burada bir şey var.
Burada bir tane Bura açılıyor gel.
Ha? Dur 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 dur.
Bura açılıyor.
Bir not buldum. Kırılmış olanlar henüz yaşamıyor.
Ya buraya gidelim de sonra oraya gidelim.
Dur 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 dur.
Ben oraya gidiyorum sonra oraya gidelim.
Aa hayır bak burası. Cumali sen oradan anahtarı bul.
Çünkü burası kilitli. Anahtar bulmak lazım. Tamam, ben sana ışık tutuyorum, sen kapıyı aç. Aa. Tamam.
Kastım. Maymuncuk kastım.
Hı hı. Oğlum nasıl bir oyun bu ya?
Şuraya bakın. Köşe tam şey
Aha.
Koy time board.
Dur dur. I know they have. Ha, biliyorum. They have seen the basement. Seen ne demek Cumali?
Ne diyor? Konuşacağız.
Tövbe yarabbim. Cumali.
Söyleyeyim mi Google'a?
Dur dur dur. Bekle, dikkat dikkat.
Yavaş yürü, burada düşmeyin.
Bunu başkası görmüş mü? Oğlum burada parkurcu RamoGL.
Ya bak dikkat yürek diyor.
<gasps> Dur, dikkat dikkat dikkat. Delik var. Çok da görünmüyor zaten. Bak Cumali bak, ölmemeye dikkat et. Çünkü belki öldükten sonra belki bir daha doğamıyoruzdur.
Evet.
Aha, ışık yanıp sönüyor.
Bak bak.
O ne?
Hemen gitme, hemen gitme.
Oğlum bakıyorum işte.
Bak bekle.
Aha.
Kenarına git.
Dur, yandan geç. Ben buraya inmem.
Atlayacak mı yoksa?
Dur dur, atlamayız atlamayız. Sonuçta bak bu kapı açılıyor.
Tamam.
Bu neymiş lan?
Çak var.
Ver ben alayım onu. Alınmıyormuş.
Çık. Abu.
Nasıl bir şey bu?
Bale var.
Ben korktum ya. Dur bırak ben alayım, bırak ben alayım.
Kağıt var bir de.
Not. Altımızda ölüler yaşıyor, yatıyor. Ne? Ya saçma sapan şeyler Allah'ım ya Rabbim.
Kim yazmış lan bunları?
Ne bileyim. Saçma sapan.
Açıyorum bekle. Ha.
Ya Cumali bak cam kırıklarını.
Dikkat et.
Oğlum ne olacak ya?
Buraya girme diyor.
Ne? <gasps> Lan halıymış ya.
Buraya girme.
Lan oğlum aklım.
Nasıl ki?
Aa, sus lan.
Buraya ya. Onu buraya kesersin.
Selamünaleyküm abi, nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Abi yaşıyor.
Abi yaşamıyor.
Zayıflamış ya.
<laughs> Aynen ya, zayıflamış biraz. Aha, merdiven.
Evet,
İlk ben tırmanıyorum. Çünkü ben iyi bir arkadaşım lan.
düştüm, ben seni kurtardım ha.
Eyvallah. <laughs> Sen de iyi bir arkadaşsın. Aha sandalye.
Şurada bir şey var.
Aha. Aa televizyon. Aha not.
Kağıt var mı? Yazı bir şey var.
Gizlenen kişi intikamı alıyor.
Yok ya bir şey var.
Gizlenen kişi intikamı alıyormuş Cumali. Neredesin lan? Heh. Bu ne lan?
Bakın. Burada bir tane çukur var.
Ben bakıyorum. <gasps> Tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim.
Yok.
Gel.
Kapı var herhalde.
Ben açtım. Cumali orada biri var.
Birisi var. Kostüm ya.
Kostüm oğlum ya.
Ya bu çizilmiş ki.
Oğlum o hakikat ya, birisi değilmiş. Ben bunu birisi gibi duruyordu.
Gel gel gel.
Bekle bekle. Geldim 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 geldim.
Ben şu kapı açıyorum.
Dur Cumali bak orada da bir kapı var. Oraya bir bakalım.
Peki buna
Bu demin düştü, benim aklımı aldı. Anahtar. Tamam gel. Dur ve ben anahtar alayım. Sen bekle burada, tamam mı?
beraber gidelim. Ne olur ne olmaz.
Oğlum ne olacak? Hem ben ölürsem sen devam edersin. <gasps> Tövbe ya. I see you.
Şey,
Seni görüyorum.
evet.
Ben de seni görüyorum.
Dur bekle. Yavaş gidelim de ben.
Ha oğlum merdiven var.
Ha merdiven var mı?
Friends forever. Sonuna kadar arkadaşlık. <gasps>
Gördün mü? Canavarı gördün mü?
Ben de gördüm. Yeraltı ölümsüzleri taşıyor.
Çık oğlum.
Yeraltı ölümsüzleri taşıyormuş Cumali. Saçma salak şeyler yazıyorlar. Obali, obali, obali.
Neredesin küçük çocuk, seni bulamıyorum.
<laughs> Ben açıyorum, ben açıyorum. Bırak. Eyvallah.
Anahtar sana tabii. Kanka dur da şuraya bak.
Bakalım. <gasps>
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. O neydi lan?
İmana geldim.
Of, <laughs> aynen.
Oğlum o neydi lan? Canavarı gördü. O zaman seri.
Vallahi. Gel. Orada bir yer var. Orada bir şey yazıyor bir de.
Anahtar yok.
Anahtar mı? Ne anahtar oğlum? Dur.
Şey yazıyor ya. Don't.
Don't go down. Oraya gitme. Ya Rabbim. Hadi ben de geleyim.
Kanka kayıyorum, yardım et. Bir ses var orada. Ben gitmem.
Ne olsun oğlum ya?
En sonunda bir ses vardı, gördüm.
Cumali korkutma beni. Dur ben önden gideyim. Bu sefer bir şey varsa ben gideyim. Ya ben göreyim. <clears throat>
Burada o örümcek var.
Aa bu ne? He tamam çıkmış.
Anahtarı buldum.
Dur. I know. They have seen the basement. Cumali aynı şey yazıyor. Seen ne demek baksana bir. Tövbe yarabbim bu ne lan? Dur ben bir de seen'e bakalım. Seen ne demekmiş? Ne demek? View. Yani görmek. I know they have seen the basement. Biliyorum. Şeyi gördüler. Dur. <gasps>
İskelet.
Neler?
Gel ya gel.
Şu kağıdı oku da.
Gürültü yapma. Seni duyacaklar. Kim duyacak oğlum beni?
Anahtar bende aç.
Saçma sapan. Ben açıyorum.
Ha, yok anahtar bende.
Olsun.
Açtım ha.
Cumali açma.
Bir dakika ben aç.
<laughs>
Aç. Bir saat şey olur.
Küfür etme.
Korktum canavar olsun.
Bakalım.
Hapishane. Levye buldum.
Al. O oradan başka kapı var mı?
Ha. O
Yok. Aha var. Cumali gel. Ama kilitli.
ne biliyorum bundan.
<gasps> Cumali.
Ne?
Cumali. <laughs> Cumali sen kapıyı açarken ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Demin ki gördüğümüz canavar var ya.
Nere?
Bak şöyle şuraya doğru gitti. Kapı açmaya çalışıyor bu.
Exit.
Exit. Açamayız bunu.
Exit.
Boş ver. İzler seni. Anlatılmamış gizemler görütür. Bir şey anladın mı Cumali? Ben hiçbir şey anlamadım.
Anlamadım ama.
Ben de anlamadım. Cumali.
Niye?
Hadi sen yürü bak. Sen yürü.
Merdiven var. La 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 la. Kanka çok önden gidiyorsun vallahi ilk seni kapacağım.
Evet. <laughs> Orada alevler var ve bir kapı var.
Domates var burada.
Umarım kapıya anahtar gerekmiyordur.
Bekle dur beni bekle.
Hayır, beklemeyeceğim. Erkek adam beklemez. Çok önemliymiş gibi Allah'ım.
Kanka yardım et.
Cumali. Ateşe atlasan ne olur? <gasps> Aa, burayı sansürlemem gerekecek. Ne oluyor lan?
Korktum lan. Arkamda birisi vardı. Hızlı aç. Tosar bizi gibi şimdi. Kapıyı kapatayım da gelemez.
Allah'ım. Neyse gel.
Sana demiştim.
Öldü mü?
Sen demiştin en önden gideni kaparlar demiştim.
Bu neydi?
Bitti.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video çıkacak daha sonra. Onlara da bakmayı unutmayın, çok güzel videolar. Neyse görüşürüz, bay bay.